Bu hafta sonu Ramazan-ı Şerif başlıyor. Bu seneki Ramazan'da teravih namazlarımızı kılmaya başlayacağız. Amacımız tertemiz camilerde sağlıklı bir şekilde teravih namazlarını kılmak. Bunun için camilerimizin halılarını yıkamasını, temizliğini, genel temizliğini yaptırdık. Camiler olarak ve Müslüman mümin kardeşlerimiz olarak Ramazan'a hazırız. İnşallah 2 yılın eksikliğini de bu Ramazan'da doya doya yaşayarak hem bir sosyalleşmeyi hem de camilerdeki o sıcak muhabbeti cemaatimizde, cami cemaatimizde, vatandaşımız da özledi. İnşallah bu Ramazan'da daha sağlıklı, daha temiz ortamda teravih namazlarımızı idrak edeceğiz. Ben şimdiden Ramazan'ımızı tebrik ediyorum. İnşallah sağlıklı bir şekilde Ramazan bayramımıza Cenab-ı Allah hepimizi ulaştırır diyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.